Herkese selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tam şu an Ziggy geldi oyuna. Ziggy kasacağız sizlerle birlikte. Türkiye bir dünya bir almaya çalışacağız. Şu an direkt geldi dükkana, hızlı bir şekilde Ziggy'yi açmaya çalışacağım. Şu an zaten on kutuyu direkt beş yüz taşa veriyor. Ben e, video öncesi taş çekmiştim. Şöyle hızlıca alayım. Yine on tane şey veriyor zaten. Kostümleri vesaire varsa bilmiyorum ama on bir yazdı direkt. Karakter erken çıkabiliyor mu? Yok. Büyülü Ziggy kostümü geldi. Arkasından bir kostüm daha mı geldi? Bir de Şimşek Ziggy geldi. Arka arka iki kostüm attı. Güzel. Şöyle direkt alalım sprey rozetlerini falan. Güzel. İlk kutudan iki kostüm çıkardık. Direkt onu almasa mıydık acaba? yedi yazdı. Bundan bir şey vermez herhalde. Direkt seri seri açıyorum arkadaşlar. Karakteri ne kadar hızlı alırsak o kadar iyi. Şöyle yine bir şey vermedi. Başka kostümü var mı bilmiyorum ama. Şöyle bir açalım serice. Kredi falan atarsa da güzel olur. Bu videoda ben zaten tekrardan sizlere hangi yıldız gücü gadget kullanmanız gerektiğini, nasıl oynamanız gerektiğini vesaire söylerim. Bir tane daha bir şey çıktı. Bu ne? Kara büyücü Ziggy çıktı bu sefer de. Sanırım yeni gelen kostümlerin e, dörder kostümü oluyor. Mina'da da dört tane vardı. Onlar da çıkmıştı. Şu an üç kostümü çıkardık bile. Bize bir de karakter lazım. Şöyle açalım. Yine vermedi. Karakter önceden de çıkabiliyor ama arkadaşlar şanslı olmamız gerekiyor. O yüz elmas attı lan. Güzel. beş yüz taşa değil dört yüz taşa açmış olduk arkadaşlar şeyi. Kutuları. Şöyle bir daha alalım. Tamam. Bir tane de beşli açsak yetiyor sanırım. Şöyle bir bakayım. Aynen dört tane kalmış son. Şöyle dükkandan son bir beşli açalım hızlıca. Şöyle iki yüz doksan dokuz da buna verdik. Karakter bundan sonra açılıyor zaten. Bu on birinci kutuydu. Bir yüz elmas daha verdi. Oha. İyi lan. iki yüz elmas kurtardık. Şöyle bir on sekiz yazdı.
Oha.
Ne verdi? Korkunç Şövalye Draco verdi. <laughs> Oğlum kostüm çıkıyor muymuş bunlardan?
O yüzde bir ihtimal bu arada.
Oha.
Yüzde sıfır nokta bir.
Bir de kredi mredi verdi. Oha oğlum güzel lan. üç yüz elmas oradan kurtardık. iki yüz elmas kendi verdi. Bir de karakteri alıyoruz üstüne. Tertemiz. Tamam. Karakteri de aldık arkadaşlar. on dört tane açtık. Ziggy şu an geldi. Direkt karakter alıp maxlayacağım. Her şeyini direkt alacağım zaten. Ee, size de söylerim hangilerini almanız gerektiğini ilerleyen zamanlarda. beş yüzden bine kadar olan tüm maçları yüzer kupa şeklinde hepsinin videosunu alacağım. dokuz yüz kupadan sonra da tüm kayıtları göreceksiniz zaten. Şöyle ben direkt gadgetları vesaire alayım. Eşyaya direkt hasar kalkan alacağım. Karakter zaten atıcı bir karakter. Map'e de uygun gelmiş. Şöyle hızlıca alalım. Karakteri ben şu an maxladım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kasmaya geçiyorum. beş yüz kupada görüşürüz. Bu arada demeyi unutmuşum arkadaşlar. Maçlarımıza geçmeden önce bu videoya güzelinden bir üç bin like gelirse bu karakteri iki bin kupaya kadar kasacağım. Abone de olursanız çok güzel olur. Maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar şu an Ziggy ile beş yüz kupa maçına geçtik. Yanımda Korvas'la Kurumi var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar karakter o kadar eee, iyi değil ama o kadar kötü de değil. Map'e uygun değil biraz. Map fazla açık. O yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz tabii ki. Mermilerinin geç düşüşü falan, alanı çok dar. O yüzden kolay kolay mermi tutturulmuyor. T P'lerle bir şey oluyor ama şu ultisi çok O P mesela. Deli gibi şu an tek atacak herkese.
Aynen.
Bir tane daha sık. Surge. Aynen. Surge'e de sıktı. Şöyle golü atar mıyız? Güzel attık golü. İşte Gadget'ı ışınlandırıyor arkadaşlar ama ışınlandırmasında da kötü olan şey yani düştüğü zaman, bak şöyle bir göstereyim. Mermi düşmeden ışınlamıyor. Belki o biraz iyi olsa bir tık daha iyi yapabilirdi ama dediğim gibi tanklara karşı çok zayıf. Ultisi olmadığı zaman karakter bir hiç ve ultisi de çok geç doluyor böyle. Ama ultisinin alanı çok büyük. Dar maplerde iş yapabilir ya da böyle e, ödül avında vesaire oynanır büyük ihtimalle ve dar savaş topu maplerinde. Ben çok fazla oynanılacağını düşünmüyorum. beş yüz kupa maçı bu şekildeydi. Zaten ilerleyen maçlarda da daha da net anlayacaksınız karakteri. Şöyle devam diyelim. Bayağı da win streak'imiz var. kırk win streak'le beş yüz kupa olduk. Bu arada dünya birincisiyiz şu an. Bizden daha iyi kasabilen yok. Onu da göstereyim video başında. Şöyle şu an dünya birincisiyiz. İkinci elli kupa fark atmışız. altı yüz kupada görüşürüz. Arkadaşlar altı yüz kupa maçımıza da girdik. Şu an bayağı hızlı gidiyoruz. Daha bir saat bile olmadı. iki saatte bin olur muhtemelen. Şöyle bir direkt rushlayalım yine. Karakter zaten bayağı iş iyi düşüyor ama dediğim gibi map bayağı bir açık olduğu için biraz sıkıntı oluyor bazen. Tamam, oradan Koros atar. Ultimi alsam aslında çok iyi olur diyecektim.
Lan oğlum.
Tamam, aldım. Tamam, şöyle ulti atayım ya.
Soğanla geldi.
Yenisi gelir zaten. Çok kalabalık olduğu için güzel oluyor. Bu arada ulti attıktan sonra oto basınca garanti tutuyor mermileriniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Orada öyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Onun haricinde mermi tutturmak çok basit değil. E, oyunu iyi bilen birisi dodge'layabilir. Alanı çünkü ortadaki şu yuvarlak alandan bile daha küçük. Şuraya doğru ben yine bir ulti atayım. Tam geldi sadece. Bir tane de atmama gerek var mı? Yok. Koros atar oradan herhalde.
Not.
Tamam, güzel. Arkadaşlar bir de dar map'te dediğim gibi baksanıza şu an bu map'in bile tam midini kaplıyor. Biraz yürüyeyim. Şöyle bir atalım. Şöyle Pem'i direkt keseyim. Bayağı bir vurduk. Işınlanmayı da şöyle alanlarda kullanabilirsiniz. İçinize Mortis girdiğinde, eli girdiğinde vesaire vesaire. Diğer türlü kötü oluyor çünkü. Çok bir işe yaramıyor. Diğer gadget de çok bir işe yaramıyor. Çünkü o da kolay dodge'lanabiliyor. Raf'ın meteor aksesuarı gibi bir şey o da. Da topu şuradan alayım. Golün iperi var orada, dikkat edelim. Bir gol yemeyelim de. Tamam, oradan Spike ölür.
Peri yok ha.
Şey olarak iperi var. Şunu bir kırayım. Tamam, ultiyi ben yine direkt atıyorum ya. Zaten rahat geliyor. Şu an buradan kaçabilirdim de mermimi bir tık boşa attım arkadaşlar mesela. Böyle pozisyonlardan kaçabilirsiniz. Korvas da oradan güzel bir golle bitirdi zaten.
Oo.
Yani karakter fena değil. Yıldız gücü olarak onu da göstereyim. Şu an altı yüz kupada olduk kırk yedi win streak'le. Yıldız gücü olarak e, ikinci aksesuar, ben birinci yıldız gücü kullanıyorum ama diğerlerini de kullanabilirsiniz eğer seviyorsanız. Hala dünya birincisiyizdir muhtemelen. Aynen, şu an hala dünya birincisiyiz. Büyük ihtimalle dünya birincisi bitireceğiz videoyu. yedi yüz kupada görüşürüz tekrar. Arkadaşlar şu an yedi yüz kupa maçına tekrardan geldik.
Jesse Mike Bibi atmış. Bunları da rahat alırız büyük ihtimalle ya. Bizim komp bayağı iyi zaten. Koras oyunun en iyi karakterini oynuyor.
Aynen.
Kurumi'de de Trank var diye Trank aldı da. İşte şöyle adamlar dümdüz yürüdüğü zaman karakter hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar.
Tamam.
O yandan çok kötü ya. Hani karakterin çok anlatabil anlatılabilecek bir özelliği de yok. Ben o yüzden çok bir şey anlatamıyorum size. Normal bir atıcı karakter yani. Mina gibi farklı farklı özellikleri, komboları vesaire yok. Şu an biraz sıkıntı, ultimin gelmesi lazım.
Atsınlar ya. Atsınlar bile alırız.
Güzel.
Tamam güzel.
Ya yesek daha iyi, daha da iyi olabilirdi de. Yemeyelim yine de. Böyle biraz sıkıntı arkadaşlar çünkü hasarı çok az kalıyor.
Evet daha hızlı ölür.
Şu Jesse'nin taretine mesela benim en az sekiz mermi atmam gerekiyor kesmek için. O sıkıntı. Şöyle direkt ultimi atayım Bibi'ye doğru ya. Güzel.
Güzel.
yedi yüz kupa maçında çok basit bir şekilde aldık. Yani çok beğenmedim karakteri. Mina geldiğinde daha güçlüydü. Şöyle devam diyelim. Kaç win streak oldu? elli beş win streak'le birlikte yedi yüz kupa olduk. Let's go, hala dünya biriz. Arkadaşlar sekiz yüz kupa maçına da geldik. Bull Mortis Nita attı. Ya böyle taretli şeylere de biraz karakter sıkıntı bu arada. Nita'nın ayısı falan kesemiyor. Ama Mortis A F K. Tamam, bunları hızlı yeneriz ya.
A F K direkt ya.
Hızlı bitirelim. Zaten dokuz yüz kupadan sonra bine kadar olan tüm maçları size göstereceğim. bin ile bin iki yüz arasında da biraz oynarız. bin kupa üstü çünkü bir tık daha akıl sağlığı yerinde rakipler geliyor. bin kupa altı çok kolay bildiğiniz gibi zaten. Şöyle direkt sekiz yüz kupa maçı da yirmi saniyede bitti. Hem adam A F K'ydı. Şöyle sekiz yüz kupa olma anını da göstereyim. Devam diyelim. altmış üç win streak'le birlikte sekiz yüz kupada olduk. dokuz yüz kupada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şu an dokuz yüz kupa maçına da geldik. Şu an dokuz yüzden bine kadar olan tüm maçları birlikte oynayacağız. Karşıya ne geldi? Amber, Mina ve şey. Mina bayağı counter karakterlerden biri bu arada arkadaşlar. Sürekli dash atıp üstüme doğru geliyor. Tilt ediyor. Sıkıntı o yüzden biraz. Gol atar mıyım? Vallahi attım.
Güzel.
Böyle şeyleri beklemiyorlar arkadaşlar. Karakter hem yeni hem de aksesuarının ne işe yaradığını bilmedikleri için ee, diyorlar.
Bilmiyorlar ha. Bilmezler.
Şu an Mina biraz sıkıntı ama Bibi falan çok sıkıntı mesela. Karakter hem hızlı hem de canı çok fazla. Gadget'ı can basıyor. Ama attık herhalde golü ya. Ultisi bayağı O P ya. Ultisi hariç çok bir O P'li yok. Bayağı hızlı bitirdik dokuz yüz kupa maçında. Zaten devam edeceğiz bine kadar. Şöyle devam diyelim. yetmiş birde win streak'imiz olmuş. Şu an dokuz yüz on iki kupa, hala da dünya birincisiyiz. Let's go. Böyle Crow Cordelius falan gelince rahat kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu an daha iyi oynayan bir assassin gelmedi karşıya. İyi oynayan dedim genel olarak. Mortis iyi oynarsa çok rahat keser zaten. Hasar gear'ıyla üç atıyor. Şöyle direkt ultimizi alalım diyecektim. Kurumi çok hızlı attı zaten golü.
Güzel.
Şöyle bir atalım. Şöyle Mortis'ten kaçabiliyorsunuz mesela. Adam orada kesecekti beni. Gadget sayesinde kaçtım da Gadget biraz yavaş düşüyor. Mortis biraz daha iyi oynasa Gadget düşmeden de kesebilirdi. Şöyle komplara karşı cidden karakter aşırı O P arkadaşlar. Çünkü bunlar eee, hem hızlı değil. Tabii yıldız gücü falan yoksa bilemem de. Hem de canları az olduğu için daha iyi oluyor. Şöyle rahatça mesela Spike'a bayağı vurabiliyorum. Bir şey yapamıyor çok fazla.
Aha.
Uf, ananı satayım ya.
Ah be.
Ah lan.
Çok iyi açılıyor.
Ben de duvara çarpmıyordu bu arada top. Niye çarptı bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar.
Neyse aldık.
Alırız yine. Ama gol girseydi iyi olurdu baya. Çikolata direkt keseyim. iki yiyor zaten. Karakter hasarla da iki bin vuruyor. Fena değil hasarda. Ben hasar kalkan aldım zaten. Daha iyi bir şey alınmaz herhalde. Çalılı maplerde çok oynanmaz. Oynanırsa da görüş kullanılabilir. Ama hasar kalkan şu an gear olarak daha iyi duruyor. Şöyle biraz ilerleyip basacağım ulti. Ultinin menzili çünkü şey kalıyor. Şöyle atayım direkt. Diyecektim. Arkada şey öldüm.
Ne oldu lan orada?
Neyse Colt öldü en azından. Ultisi bu arada adamlara geldiği zaman yavaşlıyor arkadaşlar. İçindeki adamları da yavaşlatıyor. Adam yoksa daha hızlı gidiyor ulti, haberiniz olsun. Diyecektim. Rico oradan öldürmesin beni. Şuraya doğru mesela geçsem bayağı iyi olur. Ama Colt ulti atacak sanırım. İyi olmazmış.
Oo, koltuk gibi tık.
Tamam attınız ya.
Atamadı ilk.
Atamadınız.
Top gelmedi.
Kırmızı.
Tamam sıkıntı yok ya. Bunlar bizi yenemez. Diyecektim.
Attı adam ha. Topa bak.
Yani.
Benim ne?
Tutardım belki de. Vallahi benim streak gitmezse güzel olur.
Alacağız alacağız.
Şöyle sola gideyim. Tamam şöyle bir ulti atsam bir şey yapamazlar ya.
Aldık aldık tamam.
Baksanız arkadaşlar çok büyük bir alanı var ya. Biraz zorladılar ama yine kaybettiler. Bakalım kaç kupa olduk. Şöyle dokuz yüz otuz sekiz kupa olduk. Bine doğru gidiyoruz.
Kolay.
Aynen bunları da rahat alırız. Sandy'ye karşı ultisi baya baya bir iş yapar zaten. Şöyle bir direkt topa ışınlanayım ya. Aynen. Yine beklemedi mesela Spike orada.
Nice.
Rahat bir şekilde attık. Şu an karakter yeni olduğu için böyle siz de alabilirsiniz büyük ihtimalle. Bu arada arkadaşlar karakter Supercell Store'da iki yüz seksen liraya satılıyor. Yorumlarda boşuna yazmayın. Abi salak mısın niye gittin taşlı aldın diye. Evet salağım. Çünkü adamlar yapmayacağım deyip ee, gittiler erken erişimle getirdiler.
Evet.
Bu benim <laughs> suçum değil. Ben de Semih abiden öğrendim zaten.
Evet.
O yüzden yapacak bir şey yok. Boşu boşuna dokuz yüz elli taş da aslında boşu boşuna değil. Çünkü ben sekiz yüz taş verdim karakter için. Hem karakteri aldım hem de bin yüz taşlık şey aldım. Hani üç yüz taşlık Draco Morocco gördünüz zaten onları da. Ben yine kârdayım hocam. Benlik çok bir şey yok.
Aldık mı? Nice.
Attın ya. Güzel. Bu maçı rahatça kazandık. Son bir beş maç falan var arkadaşlar sanırım yine. Zaten full loss'suz ilerlediğin zaman dokuz yüz doksan dokuzda kalıyorsun sanırım. Son bir dört maçımız kaldı herhalde. Onları da oynayalım. Benim şu an bin kupa olduğu için arkadaşlar şu an bin kupa üstünde de oynuyor, say oynuyor sayılırız arkadaşlar. Komp da değiştik.
Trank o kadar iyi değildi. Şu an direkt Kenji'ye geçti. Daha hızlı bitiririz herhalde. Yani eşek Mortis bana gelmek yerine Mina'ya gitti ama tutar mıyım?
Atacaklar mı? Tuttum ben tuttum. Tamam.
İyiyiz ya.
Helal.
Şöyle uzaklaştırayım da. Oğlum Bibi çok kötü.
Oo adam var ya.
Adam var ya <laughs> manyak mal ettim.
Dur var ya.
Top nerede oğlum?
Güzel.
Lan!
Ne oluyor oğlum?
Oğlum ne oluyor lan orada?
Ha kurumi çekmişti.
Bir Mortis.
<laughs> Çok korktum ya.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Dur şunu atayım da. Tamam şuradan şunu bir keselim. Tamam bin kupa üstüne çıkınca arkadaşlar biraz fark oluştu rakiplerden en azından. Şöyle bir keseyim şunu direkt. Tamam güzel. İyi attık. Şöyle direkt koşalım. Maç başı ultimiz yok ama iki vuruşa alacağız direkt. Bir vuruş daha atar mıyım? Şöyle güzel. Tamam şöyle güzel bir ulti atarız buraya. Yukarıya doğru da bir aks atayım. Mortis beni salsın.
Attık attık.
Yanlış oynadım da. Tamam Korvas attı güzel.
Attım ben güzel.
Güzel arkadaşlar. Şu an zaten bin, bin kupa üstünde oynuyoruz. Haberiniz olsun. Onu da göstereyim zaten. Şöyle devam diyelim. dokuz yüz altmış dört olduk. Kurumi bin sekiz. Korvas da bin oldu zaten. Go.
Ben farklı bir şey mi alsam ya daha hızlı?
Ya Mine değişme bence. Mine şu an en O P şey olarak.
Götten seks.
Ay.
Search'lara Mortis geldi. Bunları da çok rahat alırız ya. Tara'ya yine güzel counterlıyor. Gadget'ın hepsini kesemiyor. Sıkıntı biraz ama. Şu an sıkıntı mesela. Şöyle bari hasar yiyeyim biraz.
Az gitmedi ya.
Şöyle bir geri doğru çıkacağım. Mortis bana sıkıntı çünkü. Tamam. Bayağı bir agresif aldık şu anda.
Aldık aldık.
Tamam atarız ya buradan. Gadget'ım gelecek. Bunun gadget'ı bu arada ışınlanma süresi on beş saniye. Bayağı
Aha.
kısa işe yaramamasına rağmen.
Güzel.
Bak dediğim oldu arkadaşlar. Yine bin kupa üstünde de beklenmedik şey oluyor. Karakterin bile ne işe yaradığını bilmiyor olabilirler.
Bilmiyorlar evet. Aramız.
Oyun şu an o kadar hype dönemi bıraktı ki millet çok umursamıyor. Şöyle direkt tamam öldü zaten ya.
Attık attık.
Güzel. Bayağı hızlı bitirdik maçı. Son iki ya da üç maçımız kaldı arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Ee, son üç maçımız kalmış aynen.
Ya.
Bunlar bana bayağı sıkıntı arkadaşlar ya. Edgar deli gibi counter da ultisini gadget'ımla counterlayabiliyorum ben de. Ne yapıyor reis dönüyor da.
Aha daha sprint atıyor.
Kral niye spin atıp oynuyorsun ki?
Atamaz atamaz.
Ter.
Ananı satayım korktum.
Atamaz dedim ben sana.
Ben korkuttu.
Direkt ultimi atsam mı diyeceğim. Gerek yok. Tamam Korvas attı mı güzel. Korvas bayağı iyi oynadı orayı. Tamam şu an ultiyle başlayınca bunlara çok daha rahat oynarız ya.
Aynen.
Şöyle bir atayım. Yenisi gelir zaten.
O top niye Edgar'da kalıyor her seferinde ya?
Tutar mısın onu? <clears throat>
Sağ üstte çıktı.
Tamam şunu atayım ya. Tamam golü yemeyiz. Reis bir de ultimin içine gidiyor. Adamsın. Şöyle bir tane daha atayım. Şu olayı bayağı iyi arkadaşlar ya. Hani yanınızda eğer e, bu karakterin antilerin anti karakterler varsa bayağı bir iş yapıyor.
Nice.
Sağ tarafa da güzel ince bir şekilde bıraktık. Şöyle bir devam diyelim. Ben az önce yanlış hesaplamışım. Şu an son maçımız arkadaşlar. dokuz yüz doksan kupa olduk. Normalde dokuz yüz doksan dokuz oluyordu ama matematiğim yetmedi herhalde. Şöyle bir son maçımıza daha girelim.
İyi, bunlar bayağı basit.
Evet bunları da bayağı rahat alırız. Kit de bu arada bayağı zorlar bu karakteri. Şöyle bir koşalım yukarıya doğru.
Pat pat.
Tamam attık herhalde. Ben şöyle kaçayım Mortis'ten de. Golü yiyebiliriz.
Top hep adamlarda kalıyor, ben anlamadım ya.
Ultisi var Kit'in.
Gerisi atarım.
Tamam o sana atlar herhalde diyecektim. Koros'a gitti.
Öldüm ben. Attık attık.
Güzel ultimi de aldım. Tamam ultimle direkt atarız ya. Şöyle bu ultiyi bırakayım. Mortis gol yiyorsunuz kardeşim hadi. Git artık yukarıya.
Nice be.
Maçlar yine bayağı hızlı arkadaşlar. bin kupa maçı bir de otuz saniyede bitirdik ki bin üstünde oynuyoruz zaten. Şöyle bir devam diyelim. yetmiş dokuz değil yetmiş sekiz win streak'le birlikte max kademeye ulaştırdık Ziggy'yi. Şöyle çıkış deyip sıralamaya bakacağım. Savaşçılar diyelim. Sıralamayı bir açayım. Şu an dünya birincisiyiz arkadaşlar. Ee, bize en yakın adam dokuz yüz elli kupa, elli kupa fark atmışız. Ondan sonraki en yakın adam iki yüzden fazla fark atmışız. Ben şu an bin iki yüze kadar devam edeceğim. bin kupa üstü de size birkaç maç izletmek istiyorum. O zaman devam edelim. Evet bunlar sıkıntı olabilir.
Evet.
Bunların combo o kadar fena değil. Jung bayağı bir hızlandırıyor. Hızlandırması benim için kötü bir şey. Kolay tutturamıyorum çünkü.
Eş de sıkıntı bana.
Alırız gibi ama ya. Şöyle bir eşe bir hasar vereyim. Benim ulti alırsam çok rahat ultiyle savunabileceğim karakterler. Tamam eşi kestik. Ultim var. Golü atarsak yüzde yüz win. Şöyle ışınlandım yukarıya doğru.
Attık attık.
Yaptık.
Güzel. Tamam ultim var. Şu an çok çok daha rahat alırız arkadaşlar. Ultimde eşi hiçbir şey yapamaz çünkü. Şöyle ultiyi direkt eşe doğru atayım. Şöyle bir tane daha ulti bırakayım.
Güzel. Öldü mü o? Öldü.
Tamam güzel. Bunlara bile otuz saniyede bitirebiliyoruz. Eğer ilk golü attığınız zaman ultiyle başlarsanız yeni tura e, bayağı iyi oluyor sizin için.
Nice.
Eş hasar bile <laughs> vuramamış.
Oha, eşin nasıl sıfır hasarı var?
Şöyle devam edelim.
İmkansız oğlum vardı.
Bir Dynamike Mortis geldi. Klasik komp. Bunları da alırız ya. Şöyle bir koşayım şuraya doğru da. Direkt topa ışınlanacağım diyecektim. Golü yedik mi?
Eyvah eyvah eyvah.
Yok yemedik tamam.
Yemedik yemedik.
Ay, Kral A F K kaldı.
Abi benim internet gitti. Ya arkadaşlar.
Adam bir anda şey oldu. Saygı duruşuna geçti.
<laughs> İstiklal Marşı çaldı adamın gözlerinde.
Evet.
Tamam bunları da rahat alırız ya. Şu an hala bir zor bir maç geçmedi arkadaşlar. Mortis de Bibi'ye katıldı herhalde.
Güzel.
Nice be. Güzel.
Buradan Dynamike de öldü. Yine otuz saniyede bitti. Her maç çok kısa bir şekilde bitiyor şu an. Saatte kaç? Saat on iki buçuk arkadaşlar. Yani bir buçuk saatte çıkmışız buraya kadar. Bakalım. seksende win streak'imiz var. Bunlar da bayağı sıkıntı arkadaşlar bu arada. Kenji Mortis geldi yine. Hala Mortis dediğim gibi Mortis gelmedi ama Kenji belki iş yapar. Kenji çok rahat kaçıyor şu an.
Öldüm galiba ya. Atabilir ha. Geliyor Crow.
Bana doğru gel.
Tam bana tutturamadı.
Ne yapıyor bu? Dümdüz koşuyor. Hay timing'i ne ya.
Güzel kaçtım da. Adamın altmış dört canı kaldı.
Benim gelecek ya. <clears throat>
Adamın da gelecek. Solda Crow var sanırım aynen. Böyle bir sıkayım. Tamam, enayi can basmamış. Crow da öldü. Tamam güzel. Bunlar bir tık sıkıntı da. Yine güzel başladık. Şu an ultimi alırsam çok dash atıyorlar ya.
Aldık aldık. Attım ben ya.
Aha onun da hiperi geldi. Hiperi hala bize atıyor reis ya. Güzel arkadaşlar. Bu maçı da bayağı iyi kazandık.
Bunlar da kolay gibi.
Evet bunlar kolay ya. Böyle komplara karşı ziggy oynamak çok çok daha rahat arkadaşlar. Hele bu map'te bayağı iyi. Çünkü bana karşı çok bir şey yapamıyorlar. Karşımda da Gale görmeyeli bir iki üç sene oluyor herhalde. Karakterin hiperini nerflediklerinden beri gelmiyor. Şöyle direkt çıkabilirim arkadaşlar mesela buradan. Normalde orada yüzde yüz ölürdüm. Ama iyi geliyorlar şu an.
Yok yok alırız. Ultilerimiz gelsin zaten.
Bir vuruş ultim geliyor. Geldi şöyle bir atayım. Şöyle direkt yukarıya doğru çıkacağım ben. Top gelir mi? Üstte geldi.
Geliyorum.
Ama attık herhalde. Güzel. Şöyle ışınlanma güzel atamadım bu arada. Güzel pozisyonlar <laughs> yaratabiliyor.
Evet.
Hayır ya. <laughs> Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Evet, sıkıntı yok.
Alırız yine. Spike per aldı ama bize karşı çok iş yapmaz büyük ihtimalle. Şöyle bir koşayım da. Attınız mı?
Hadi. Attım. Lan oğlum ya böyle bir şanssızlık yok ya.
Lan. Aha. Ah.
Ya benim var ya ultisi gelmesi atıyordum ya. Böyle bir şey yok.
Oğlum. Neyse. Şöyle bir ulti atsam orada. bir ve üç atar mıyım? Atamam. Hepsi kaçtı. Ultiden kaçmak da kolay da bir yandan sıkıştın, sıkıştırınca çok iş yapamıyorlar. Kurimi ortaya doğru yürü.
Nice attık bu sefer herhalde.
Ne savundunuz be?
Ya bir şekilde tutuyorlar ya. Oğlum Allah.
Şimdi ne zorladılar be harbiden.
Onu da tutacak sandım.
Heh onu atamazsak var ya.
<laughs> Vallahi adamlar vatan savunuyor ya.
Hadi ah be lan oğlum.
Oğlum girdi sandım ya.
Spike. Oğlum var akıl etmedi de şans biraz neyse.
Atma ulti. Atma oğlum, niye ulti atıyorsun ya?
Ha yedik galiba bu sefer.
Tutar mıyım? Ulti atsam tutamam. Yok ya.
Attı ya attı. Ah hayır ya.
Yok ya oğlum çok yavaş düşüyor ya.
Dikkat edelim ya bunları iyi.
Dur bekle, halledeceğim şimdi.
Allah en zor maç. Girmeyelim o. Ben biraz zaman oynayayım da kurum gelsin.
Neyse tamam tamam ya. <clears throat> At sağ topu.
E, ultim var.
Gel gel gel.
Zıplatıyorum.
Kanka dur ben bir geri çıkayım şuradan.
Ah be. Eyvah.
Oğlum tek yedim amına koyayım.
Yılın iperi var bu arada. Yılın iperi eğer. Oğlum bir binde iperi var.
Sanırım götten yedik.
Çok sıkıntı çok sıkıntı.
Yavaşlatma atsana.
Oğlum. <laughs>
Kanka hayır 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 hayır.
Tamam. Kötü attı yukarı da.
Tamam topu uzaklaştırdım baya.
Helal. Tamam iyi ultileri hiperlerini attılar.
Tamam o Gale ölse yeter.
Tamam öldü.
Tamam can basın bekle bir can basayım da. Gol yemeyelim.
Oğlum uzatmalarda bu karaktere oynamak çok zor. Tamam.
Adam aldık aldık gel.
Getiriyorum topu.
Gelir mi?
Şunu bir al, ben uzaktan dürteyim, ulti alırım belki.
At bana.
Güzel.
Oh be. Vallahi en zorlanmamız <laughs> gereken maçta o kadar zorladı ki adamlar. Şöyle devam edelim.
Bu bombaya zorlandık be.
Vallahi. bin yüze doğru gidiyoruz arkadaşlar. seksen iki bin streak oldu.
Biraz şey.
Vallahi bunlar da biraz sıkıntı gibi ama Mortis bir şey yapmadığı sürece rahat alırız ya. Ben eşi bayağı rahat kesiyorum. Şöyle hatta eşten kasılayım biraz.
Kalk şey geldi amına.
Ooo Mortis.
Topu atsana yukarıya.
Ne yaptı? Atıyorum şuraya. Nice güzel.
Adam beni görse bile beklemiyor bu arada ya. Işınlandıktan sonra bir düşünüyor biraz bu ne diye. <laughs> Sonra sıkmaya başlıyor.
Evet olsun. Şey bir şey.
Şöyle de bu ulti atayım zaten. Bu maçta rahat. Güzel. Bu arada bu komp da sıkıntı arkadaşlar ya. Mina Byron Kit var. Kit biraz sıkıntı bize.
Bir şeyler yaparsın. Görünmez.
Şşş.
Eyvah.
Bana atladı. Sıkıntı maç vardı.
Ya tuttum ben ya.
Dikkat edelim bu maça.
Öldüm. <clears throat>
Kit'in ultisi yakın olabilir.
Ama ne oldu lan orada? Aksesuar.
Ya kalkanın içinden geçmiyor.
Ha, onu bilmiyordum ben ya.
Hiçbir şey geçmiyor direkt.
Tuttum mu? Tamam. Çok iyi.
Ah be, bir kez daha uzaklaştırsam.
Ha nasıl geçti o? Aldım herhalde.
Top al kulübü. Tamam gir ona direkt ya. Ulti attırmak zorunda bırak.
Hangi hiper var? Hiper var.
Tamam duvar arkasında kaldı Allah.
Yap. Eyvah. Hayır.
Ölse tamam tamam güzel.
Tamam güzel güzel. Ya bu sefer biz iyi savunduk.
Öl lan. Öldü tamam.
Aldık onu ya.
Tamam öldü gel.
<clears throat> Hiperim geldi herhalde. Çok az var.
Şöyle bir atayım şunu ya dur. Şimdiden zor maçlara geçtik arkadaşlar valla. Tamam ona baya baya vurdum. Kesin şunu. Işınlanacağım.
Atacağım ya.
Çok iyi be.
Tamam tamam güzel. Bir vuruş hiperim var.
Ultim de var. Şimdi kitin hiperine az kalmıştır da. Tamam kötü hiper at.
Byron öldüm galiba.
Fena değil. Topu alsana Kurumi. Topu al sola. Tamam ben savunurum.
Kanka atacaklar atacaklar. Gel kurumi.
Ben şunu keseyim de.
Topu ileri atsana. Lan! Heh.
Tamam tamam.
Tamam tuttum.
Korktum ben.
Bir yandan önüme kit geldi.
Işınlanacağım bir yere. Ananı satayım top gelmedi ya.
Ah lan.
Çok iyi paslaştık da. Tamam Kurumi'nin ultisi gelir mi? Tamam attık orası ya.
Hayır ya oğlum şey attı ulti attı.
Tamam tamam iyiyiz de.
Hiperi gelecek bu arada ya. Bu sefer. Az önce attı zaten.
Tamam iyi savundum bayrağını. Kitin hiperi geldi.
Allah yiyemezsek iyi.
Geldi. <clears throat> Ben bu kite yakın oynayacağım ya.
Toptan u- uzak kalma. Allah Byron hiper attı.
Kanka benim mermi işe yaramıyor onda. Haberin olsun.
Kanka öldüm öldüm.
Tamam tamam ya bir şey olmaz. Attım be.
Nice.
Adamın deş atacağına göre güzel. Valla bu maç daha zordu bence o bir <laughs> maçında arkadaşlar. Bunlar daha iyi oynadı ama kazandık yine. Şöyle devam diyelim. bin seksen bir kupa olduk. bin yüze son iki maçımız. Bunları da alırız arkadaşlar herhalde ya. Çok bir şey yapamazlar. Ultim zaten bayağı bir tilt ediyor. Şu bir, şu iki, şu üç. Allah'tan hızlı düşüyor mermisi de. Hızlı düşmese karakter cidden oynanmazdı.
Adam atamaz.
Hı.
Güzel.
Oo güzel gol.
Son iki maç kaldı arkadaşlar. bin yüzde bırakalım ya. Direkt zaten dünya birincisi şu an. Daha fazla oynamanın bir manası yok.
Ha yok iki bin de yaparız da.
Belki e, bu videoya güzelinden bir üç bin like gelirse iki bin kupaya kadar kasarım yarın. Kasmaya çalışırım. Şöyle devam diyelim. bin doksan dört olduk. Güzel. bin yüzde de son maçımız. Dünya birisi hala zaten. Go.
Alırız ya onları da herhalde.
Bunları da rahat alırız ya. Tara Bull Otis var da bir şey yapmaz hiçbiri. Tara'nın aksesuarını kesemiyorum ya. Alanı o kadar küçük ki. Şöyle girer mi? Sonunda tuttu ya. Adam ölümüne tuttu ya. Kurumi'yi kesiyordu bir de.
Ulan ya.
Hem şöyle bir ulti atayım.
Tutarım ben.
Gelemez zaten de. Tamam o öldü.
Solda hiper var.
Şunu da bir keseyim. Ultim gelecek bir vuruşa. Yiyin oğlum hadi ya.
Güzel.
Güzel vallahi iyi attık.
Bunun hiperi var. Ben direkt şey atayım. Ben şöyle atayım.
Hayır hayır.
<laughs> Aynen kral. Nereye gidiyorsun? Bir tane daha atayım şöyle. Güzel. bin yüz maçımızda rahat bir şekilde oynadık arkadaşlar. Şöyle devam diyelim. Bir daha devam diyelim. Kaç olduk? Şu an bin yüz olduk. Tekrardan bir dünya sıralamasını göstereyim. seksen altıda win streak'imiz var zaten. Şöyle liderlik tabloları diyelim. Savaşçılar. Şöyle bir Ziggy'ye gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda zaten dünya birincisiyiz. Geç başlamadığım zaman çok rahat aldık. En yakın arkadaşımıza da e, yüz kupa fark atmışız. Valla karakter hakkında ben çok bir şey demeyeceğim. on üzerinden altı veriyorum. O kadar fazla beğenmedim ama çok da kötü değil bence. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Güzelinden bir üç bin like gelirse bayağı iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.